Fanatik demiş ki Angelino'nun son maçı olabilir. Devre arasında gönderilebilir haberi var. Angelino'nun son maçı. 20 maç oynarsa zorunlu satın alması devreye girecek. Angelino'nun ise 19. maçına Kopenhag karşısında çıkması ve ara transferde yolların ayrılması bekleniyor. Bir diğer habere geçelim, foto maça. Orada da sola 20 milyon euro harcandı. Son 10 yılda Galatasaray sol bek için 20 milyon üzeri para harcamış. Sabah haber servisinde de konuştuk. Dedim ya bu kadar oyuncu geldi. Hani en böyle akılda kalanı, etkileyici olanı sanırım bir problem de yaşamıştı ciğer sönmesiyle alakalı ama Nagatomo'ydu bana göre. Yani orada devre arasında gelmişti. Sayın Cengiz dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam ama şöyle geçmişe dönüp baktığımda da en etkili performansı Nagatomo'dan aldı Galatasaray orada.
Telles sol bek değil miydi Alex Telles?
Alex Telles de sayılabilir.
Şu anda önemli oyunculardan bir tanesi Avrupa'da. Galatasaray'dan sonra çok da iyi yerlere gitti. İyi performanslar ortaya koydu. Ama evet, Nagatomo belki oynadığı süre içindeki verim açısından bakarsan en iyisi gibi göründü. Ama görünen o ki uzun yıllardır Galatasaray o bölgeyi bir türlü dolduramadı yani.
Dolduramadı. Mesela Saracchi gelmişti Leipzig'ten kiralık Uruguaylı. Marcelo Saracchi. O da iyi bir oyuncuydu. Sonra bir sakatlık da yaşadı o. Az önce baktım hatta şimdi Boca Juniors'ta forma giyiyor. O sakatlığın ardından. İşte Van Aanholt yine bir beklentiydi. Hollanda milli takım oyuncusuydu.
Hı hı.
Şampiyonadan gelmişti. Ama orası bir değirmen Galatasaray için yani. Oturmadı.
Santrafor bölgesine çok iyi oyuncular bulma becerisine sahip Galatasaray. Geriye doğru hep bak. İyi kaleciler bulma becerisine sahip ama bir türlü sol tarafa oyuncu bulmakta mahir değil.
Şeyi unut. Albert Riera'dan aldı en yüksek verimi. O da sol hücumcudan dönmeydi Fatih Hoca döneminde. Beke çevirdi.
Zorunluluktan geldi.
Sonra oynadı orada Albert Riera artık yani. Yine bir sol bek transferi bekleniyor.
Şimdi biraz daha ya aslında sol bek Saadet Galatasaray'ın değil genel dünya futbolunun da sorunu gibi görünüyor. Yani sol ayakta olacak, sol bek olacak, tempo yapacak falan çok fazla beklenti var. Sol ayaklı oyuncu sayısı o kadar çok fazla değil biliyorsun.
Mesela Ferdi bu ezberi değiştirdi.
Evet, değiştirdi. Ama Fenerbahçe'de o ezber mesela Ümit Özat zamanında da değişmişti. Yani ayaktan farklı ayak üzerinden beke devşirme işi Fenerbahçe'de tutuyor.
Mesela Galatasaray geçen sene kritik maçlardaki performansına bakarsak Dubois'la bunu sağlamıştı aslında bir bakıma. Yani Dubois'ı sola çekti.
Kısa bir süreydi.
Martin Linnes hem sağ bek hem sıkışınca sol bekte oynadığı maçlar da vardı.
Ya Galatasaray'ın karakterinde çok uzun süredir ağırlıklı olarak hücum oynamak var ya. Yani Galatasaray'a şimdi kontrollü oyna, savunma yapmaya çalışırsan eller ayaklar karışır.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'a transfer müjdesi Vecino. Ocak ayındaki ara transfer dönemine büyük önem veren Sarı Kırmızılılarda orta saha mevkisine öncelik verildi. Ndombele'nin performansından memnun kalmayan teknik heyet yönetimden takviye talebinde bulundu. Ndombele'nin 15 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacak olan Sarı Kırmızılılar Ocak ayında Tottenham ile masaya oturmayı planlıyor. İngiliz ekibiyle yapılacak olan görüşmede kiralık sözleşmenin iptali için temaslarda bulunulacak. Ndombele'den zarar etmek istemeyen Tottenham'ın oynayabileceği başka bir takıma kiralaması gündemde. Orta saha arayışlarını hızlandıran Galatasaray'ın listesindeki ilk isim Lazio forması giyen Matias Vecino olarak belirlendi. Yaz transfer döneminde de gündeme gelen yıldız futbolcu için Ocak ayında yeniden devreye girilecek. Teknik direktör Okan Buruk'un özellikle kadrosunda görmek istediği Vecino'da ısrarcı olan yönetim şartları zorlayacak. Galatasaray'ın kadrosunda görmek istediği Matias Vecino hakkında flash bir gelişme yaşandı. Son dönemde forma şansı bulmakta zorlanan Vecino için ayrılık çanları çalıyor. Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri, Matias Vecino'yu İtalya Kupası'nda oynanan Genoa maçı kadrosuna almadı. İtalyan basınında yer alan haberlerde 32 yaşındaki oyuncunun antrenmanda gösterdiği disiplinsizlik nedeniyle kadroya giremediği kaydedildi. Yaşanan bu gelişme sonrası Vecino'nun Ocak ayında takımdan ayrılma ihtimali daha da arttı. İstediği süreleri alamayan deneyimli orta saha, kadro dışı kararı sonrası ayrılığa sıcak bakıyor. Galatasaray ile görüşmeye hazır olan Matias Vecino teklif bekliyor. Ocak ayında transferi bitirmek isteyen sarı kırmızılı yönetim teklif hazırlığında. 2025 yılına kadar sözleşmesi devam eden Vecino'yu uygun bir bedelle kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray menajerini çağırdı. Lucas Torreira. Galatasaray'dan flash atak. Sarı Kırmızılılar takımın atom karıncası Lucas Torreira'nın sözleşmesini uzatmak için harekete geçti. Yönetimin Torreira'nın 2026'da bitecek olan sözleşmesini 2 yıl daha uzatmayı kararlaştırdığı belirtildi. Torreira, sarı kırmızılı kulüpten yılda 2 milyon 750 bin euro kazanıyor. Yeni teklifte bu rakamın biraz daha artırılabileceği ileri sürüldü. Galatasaray'ın yıldız orta sahanın menajeri Pablo Bentancur'u İstanbul'a davet ettiği belirtildi. Kısa süre içinde futbolcuyla bir araya gelecek olan yönetim teklifini iletecek. 2022 yılında İngiliz devi Arsenal'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Torreira kısa süre içinde gösterdiği performansla Galatasaray taraftarının sevgilisi olmayı başardı.
Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Uruguaylı oyuncu bu sezon forma giydiği 20 maçta bir asist üretti. Uruguay milli takımında 40 kez forma giyen Torreira'nın Galatasaray'ın yeni sözleşme teklifini kabul edeceği ve kariyerini İstanbul'da sürdürmek istediği öğrenildi. Sacha Boey için iki seçenek, imza ya da ayrılık. Bu sezon Lig ve Avrupa'da oynanan 25 maçın hepsine ilk 11'de çıkan Sacha Boey, istikrarlı performansına devam ediyor. 480 bin euro garanti ücretle en az kazanan yabancı olan Boey'i Ocak ayında iki senaryo bekliyor. Galatasaray cephesi Fransız sağ bekin 1,5 yıl sonra bitecek sözleşmesini uzatmak için harekete geçti. 2 milyon euroyu gözden çıkaran sarı kırmızılılar henüz Boey'i ikna etmiş durumda değil. Ocak ayına kadar sözleşmesini uzatmayı kabul etmezse Sacha Boey'in satılması gündeme gelecek. 2000 doğumlu oyuncu özellikle Şampiyonlar Ligi'nde sergilediği performansla vitrine çıktı. İtalyan, İngiliz ve Fransız kulüpleri Boey'i transfer listesine aldı. Galatasaray'da Halil Dervişoğlu kararı. Galatasaray'ın sezon başında Beşiktaş ile yaşanan transfer rekabeti sonucunda kadrosuna kattığı Halil Dervişoğlu için işler pek de istediği gibi gitmiyor. Yeniden döndüğü Galatasaray'da forma rekabetinin gerisinde kalan milli oyuncunun takımdan ayrılması gündeme gelmiş durumda. 23 yaşındaki forvet şu ana kadar 6 lig maçında sadece 42 dakika süre alabildi. Halil Dervişoğlu kadronun tam halini almadığı dönemde UEFA Şampiyonlar Ligi'nin eleme etabında 4 maçta süre alırken Zalgiris ve Olimpija Ljubljana'ya karşı deplasmanda attığı gollerle öne çıkmıştı.